Bugün 3 Aralık Dünya Engelliler Günü. Biz de bugün engelli kardeşlerimizi, daha doğrusu ben onlara engelsiz diyorum, onlara misafir olacağız. Bir nebze de olsa gönüllerine gireceğiz her zaman girdiğimiz gibi. Engeller kalplerimizde olmasın yeter.
Kaburgacı Yaşar Usta'ya bu güzel etkinliğinden dolayı teşekkür ediyoruz. İyi ki varlar.
Gönül isterdi ki kardeşlerimizi burada ağırlamayı ama bu sene vakadan dolayı yapamıyoruz, virüsten dolayı yapamıyoruz. Artık gelecek sene inşallah onları burada en güzel şekilde ağırlayıp güzel ziyafeti kendi ellerimizden hazırlamayı istiyoruz. İnşallah başka bir zaman.
Teşekkür ederiz Yaşar Usta.
Dostum işler güçler iyi olsun. Kapış.